Arkadaşlar merhaba. Bugün MSÜ'yü yorumlayacağız. Yorumlayacağım daha doğrusu. Öncelikle hani MSÜ'yü geçtim. Arkadaşlar bana öyle bir silgi vermişler ki hani yerden taş alıp sınava girseydim daha çok fayda ederdi. Daha çok silerdi. Gerçekten dünyanın en yararlı, yok yararsız silgisiydi. Çok kötü. Yani yoldan taş toplayıp getirseydim daha iyi iş görürdü gerçekten. Neyse şimdi değerlendirme yapıyoruz. Türkçe'de şıklar çok benziyordu yani birbirine paragrafta. Yani neredeyse tüm şıklar hani sınav sitesinde ayırt edilemiyordu hani. Evet, kısacası böyle. Sosyal bence diğer sınavlara göre daha yorum ağırlıklıydı. Hani önceki MSÜ'lere göre. Fakat coğrafyayı çok kasıntı buldum. Matematik de arkadaşlar sözelde beyin yandığı için matematikteki soruları anlamakta ve işleme dökmekte zorlandım. Ve bence biraz nasıl diyeyim işlem öncelikli bir sınavdı ve bence biraz saçmaydı çünkü hani bir işlemi yanlış yapsam, bir sayıyı yanlış yapsam o an dalgınlığına gelse tüm soru gidiyordu. Çok işlem vardı. Fende de arkadaşlar orta basittim. Fende kimyayı biraz saçma buldum. Onun dışında diğerleri iyiydi. Evet, yorumum bu şekilde. Sizin nasıl geçti?